Konuşmacılarımız diyorlar ki Türkiye'de işsizlikle ilgili sorun var, iş ihtiyacı var. Doğrudur, vatandaşlarımız iş arıyor. Ama yatırımcılarla ilgili bir hareket yaptığımızda bu sefer diyor, deniyor ki siz peşkeş çekiyorsunuz. Teşvik belgesi verdiğimizde, insanlar yatırım yapsın diye teşvik belgesi verdiğimizde yandaşa teşvik belgesi veriyorsunuz diyorsunuz. Ki biz başvuran herkese bu belgeleri veriyoruz. Fakirlikten bahsediliyor, sosyal yardımlardan bahsediyoruz. Verdiğiniz sosyal yardımlarla övünmeyin deniyor. Burada yol ihtiyaçlarından bahsediliyor. Yapacağımız yollardan bahsedince parayı betona yatırıyorsunuz, müteahhide veriyorsunuz diyorsunuz. Tarımsal sulamayla ilgili des-, e, ihtiyaçlardan bahsediliyor. Baraj yaptığımızda parayı müteahhite betona gömüyorsunuz de-, deniliyor. Yani elektrikten, elektrikten, elektrikten şikayet ediliyor, elektrik fiyatlarından şikayet ediliyor. Biz elektrikle ilgili yatırım yapmak istediğimizde çevreyi mahvediyorsunuz deniliyor. Madencilikle ilgili, madencilikle ilgili, madencilikle ilgili yatırımlardan bahsettiğimizde çevreyi mahvediyorsunuz deniliyor. Şimdi çıkan konuşmacılar diyor ki devlet hiç vergi almasın, kimse vergi vermesin ama, ama sürekli birilerine devlet para versin, maaş versin, sürekli kaynak aktarsın.
Sayın milletvekilleri, rica ediyorum lütfen.
Yani burada her türlü yapılan işe karşı çıkılıyor. Doğru ya da yanlış olduğuna bakılmıyor. Ben gerçekten bu, bu tavrı anlamakta zorluk çekiyorum.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.